Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört beşteyiz ve kariyer modunda tekrardan devam edeceğiz. Farklı oyunları oynamak için farklı kariyerlerde devam ediyoruz. Kariyer stili hala daha var ama ayarlarını yapmadığım için bugün onu çekemedim. Aklıma tekrardan bu kariyer dört beş geldi. dört beş demek de her zaman tuhaf oluyor. Ee, buna kariyer moduna devam edeceğim. Hatta değişik araçlar açmaya çalışacağım. Ee, bayağı güzel araçlar var. Şu anlık en son yanlış hatırlamadıysam Golf'teydik. Aha, yeni araç verdi bana. Neler alalım? Clio var burada. Eski kasa. Ama bence Peugeot üç yüz altı iyidir. Bunu hatırlarsanız dört Rally iki sıfırdan da böyle bir haşat ettiğim bir üç yüz altı vardı. Oraya devam edeceğim aslında ama gerçekten hiç süremiyorum. Bakalım. Ee, en azından dört beşte birazcık daha arcade olduğu için sürülebilir durumda. Diğeri tamamen, e, simülasyon olduğu için ı-ı, çok zor sürmesi. Oy. Burada yeni bir güncelleme gelmişti bu oyuna. F P S'im inanılmaz artmış. Sevindim. Bismillah. Girelim. Aman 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 aman. Bence iyi durumdayız. Bayağı sevdim yalnız ben bu üç yüz altıyı. El freni tuşum ne verdi ya? Space değil, el freni tuşu yok. Subaru'lara yaklaşamıyorum. Escort falan var. Lan! Bir şey yok, bir şey yok. Vites aralıkları çok kısa olduğu için alışık değilim. Gayet güzel şu anlık. Ben dışarıdan içeri girmem gerekirken şeyden dışarı girmem de benim tamamen acemiliğim resmen. Yalnız ilk defa bu kadar uzun bir yarış yapıyorum burada. Acayip eğlenceli. Az buçuk şöyle bir yarış, e, heyecanını, yarış zevkini almaya başladım şu oyunda. Ama birinciye yetişemiyoruz arkadaşlar. Birazcık daha kuşlarsak belki. Oha!
Lamba. Abi. Yanımdan gerçekten kolayca geçiyorlar. Sandviç olduk, sandviç olduk. Hayır. İkincilikten altıncılığa düştük son virajda. Olacak iş mi bu? iki dakika yirmi üç saniye, hiç fena değil yalnız ha. Uzun olması gerçekten hoşuma gitti. Ama üç yüz altı ı-ı, istediğim performansı vermedi be. Acaba farklı bir araç mı denesek? Başka bir şey yoktu. Escort vardı galiba. Ford Escort da o kadar çok sevdiğim bir araç.
You see that? Events like these, that's what we're after. The big headline-grabbing showstoppers. But they don't just let anyone enter. Not even.
İtalya'da Ultra Close var diyor. Complete Main Events mi? Gidemiyoruz mu? Ha, girdik tamam. Aha. Aha bizim araçlar. Aha Golf. Ver abi Golf'ümü. Tamam. Bu Rally Cross herhalde Cross. Okey. İtalya'dayız. Bence Golf'le bir birinciliğimiz var. Bakalım. Oha. Haritaya bak. Hadi bakalım. Virajdan kapabildiğimi kapmaya çalışacağım şöyle. İstediğimi yapamadım. Dışarıdan içeri. Lan! Oha, patates ettiler beni. <laughs> Neler oluyor? Araç son otuz saniyedir araca şunu çözmeye çalışıyorum. Araç bir sağ yapıyor bir sol yapıyor. Yani kendi kendine gidiyormuş gibi hissettiriyor. Bir tuhaf olmuş. Ve ben tuşa bastıktan şöyle otuz saniye sonra falan, ya üç saniye sonra otuz nelerde çıktı. üç saniye sonra falan böyle tepki veriyormuş gibi hissediyorum şu anda. Şu anlık beşinciyiz. İlk tur bitti.
Bence yetişiriz abi adamlara. Hatta birkaçını geçerim de. Sadece iyi sürmeme bağlı. Göremiyorum. Güneş çok. Öndekiler Ford Focus galiba. Focus C-Max mi oluyor? Ne oluyor onlar? Focus Rally mi oluyordu? Forza'da vardı bunlardan. Uf. İnanılmaz bir hızlı yakaladık. Bence alırız bu yarışı. Oo. Bu viraja çok dikkat etmek lazım. Son virajda inanılmaz hız kaybediyoruz. Devam. Ki oyuna alışıyoruz anca. Forza'daki fiziğe alışıp sonradan bu tür oyunlara geçince bildiğim böyle bir apayrı gezegendeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Çünkü araçlar aynı tepkiyi vermiyor hiçbir oyunda. O yüzden bir tık alışmanız gerekiyor. Bu alışma da en azından benim videolarda şöyle ilk beş dakikası falan böyle patates geçiyor. <laughs> sıfır nokta bir saniye. İkinci şu an. İşte bu. Virajın çıkışında ikinci vitese genellikle geçirmem lazım. Oh yeah. Birincilik. Ne dedim ben size? Golf ile birinciliğimiz var dedim. Golf değilmiş lan bu, Polo'ymuş ya. Golf deyip duruyoruz da Polo bu. <laughs> Paracıklar, paracıklar. Benim asıl istediğim bu oyunun en hızlı araçlarını açmak ama kariyerde de o kadar çok hızlı, yani çok ilerlemeniz gerekiyor ki.
I know what you're thinking. Why am I suddenly going all
Yani ne ya? Sponsorluk mu? Codemasters mı? Tamam. Sep kardeş. Hiç bakmadım valla, sponsorluk imzaladık. Son bir yarışımız var mı? Bence var. Tekrardan bak. Dur bakalım şimdi. Hii, Evo altı var. Ne diyorsun? Evo altı var burada. Paramız var mı? Allah aldım. Allah'a aldım. Allah'a aldım. Çok heyecanlıyım şu an. Evo altı var. Abi en sevdiğim Evo kasalarından biri. Onu hiç sevmem bu arada. Ee, sekiz, altı hatta beş de çok sevdiğimden. China. Hazırız. Ay. Bu nasıl bir göt atmadır? Lan yavaş. Okey. Araç biraz daha güzel. En azından bir önceki Polo'ya göre. Çok daha hızlı ve bunu direkt hissedebilirsiniz yani. Düzlüklerde direkt kendini belli ediyor araç. Of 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 abi, Evo farkı. Ha, ne ara akşam oldu? Neden akşammış? Işıklarmış onlar. İlk tur geldi. Çok kötü döndüm ilk virajı ya. Burası neresi böyle? Ambiyans çok güzel değil mi sizce de? Of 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 of. Gayet güzel döndük bence orayı. Oh, aman aman. Evet, son tura giriyoruz. Araç o kadar güzel hissettiriyor ki bu arada. İnanılmaz rahatım yani. Bir önceki araçlara kıyasla Evo farkı. Orada her zamanki gibi bir şey ne zaman övsem, kendimi ne zaman iyi hissetsem direkt patates oluyorum. Oha ne oldu lan? Tekerlek patladı gibi geldi böyle bir.
Ön tekeri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz tuhaf ilerliyor böyle. Sağ sol sağ sol oynuyor. Abi tekerleğe bir şey oldu. Okey. Aman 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 aman. Son viraj. Vay fişekler. Hoppa, bir birincilik daha. iki kırk üç. Fena değil. Baksanıza. Tekerlek gidik bu arada. İmkanı yok. İkinci de Evo'ymuş. Hoppa. Tamamdır. Evo'yu çok sevdim. Bu arabayla güzel winler alacağız. Para bitti yalnız. Bütün parayı harcadık orada. Bu kötü oldu. Evet. Şöyle ana menüye geleyim. Bu bölümü de bitirelim arkadaşlar.
Welcome back to the Dirt Podcast by Donut Media. It's me, James Pumphrey, and as always, I'm joined by my handsome co-host, Nolan Sykes.
Dur. Adamdan susturacağız. Susmuyor.
Thank you, I'm flattered. It is race weekend, people. Toot toot! We got Jamie Chadwick on the line, coming all the way from Nevada.
Abi siz onu dinlemeyin.
W Series champion, everybody.
Bölüm bitti. Bölüm burada bitti.
No need for an intro.
Evet arkadaşlar, bu oyun aslında...
Jamie, what is going on in the land of dice and desert lizards?
Ya arkadaş konuşacağım, susar mısın?
Hey James, how are you? Yeah, I'm in Nevada.
Rahatsız oldum şu an, dur.
It's super cool here. It's uh, obviously a little bit noisy, but it's the big
Tamam, sustum. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, burada aslında bu oyunu o kadar tercih edilen bir oyun değil. Hatta fiyatını bence hiç de hak eden bir oyun değil. Ben size sadece birazcık göstermek amacıyla oynuyorum. Benim şahsen oynayıp da aşırı keyif aldığım oyunlardan biri değil. Ne kadar arcade de olsa hani rally çok zaten sevmem ama ee, yani dört serilerine zaten aşina olan arkadaşlar bilir ki bu oyun hep böyleydi. Bu oyun serisi hep bu tarzdaydı. Ama e, günümüzdeki fiyatlar, oyun fiyatları vesaire bu kadar oyuna değer mi? Bence değmez ama oyunu seviyorsunuz, alabilirsiniz. Böyle birkaç video daha çekeceğim. Yani size bağlı. E, gelmesini isteyip istemediğiniz. E, ama ben bu seriyi göstermek istiyorum. İlerisini görmek istiyorum. Daha çok nasıl bir araçlar gelecek ya da ne kadar çeşit gelecek. Çünkü bu oyun ilk çıktığında bayağı bir şey vardı. E, nasıl diyeyim, kötü yorum vardı. Onu birazcık bir bakalım çürütebileceğiz mi? Yani benim tarzım değil ama e, Rally versiyonunu daha çok severim. Rally iki sıfır çok daha güzel bir oyun ama oynaması çok zor. Yani en ufak bir hatayı kaldırmıyor. Biz gene de Forza ve Assetto'cuyuz. Ee, onun dışında G T A'da vesaire buluşuruz sizlerle. Evet, bir tık uzun bir video oldu ama kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.